Elimizdeki paslı bir bronz parçası tüm tarih kitaplarını geçersiz kılabilir mi? Eğer bu parça 2000 yıl öncesine ait bir bilgisayarsa cevap evettir. Tarih kitapları bize güvenli bir yalan anlatır. Mağara duvarlarından başlayıp akıllı telefonlara uzanan kusursuz ve doğrusal bir başarı hikayesi. Peki ya bu hikaye tamamen yanlışsa? Ya bizden binlerce yıl önce yaşamış olanlar bugünkü modern aklın bile kavramakta zorlandığı bir ilme sahiptiyse? Bugün arkeolojinin sessiz kaldığı, mühendisliğin ise cevap bulamadığı o yasak bölgeye giriyoruz. Hazırsanız insanlığın kayıp hafızasını yeniden canlandırmaya başlıyoruz. Çünkü geçmiş, sandığınızdan çok daha teknik, çok daha imkansız ve çok daha gizemliydi. Her şey 1901 yılında Yunanistan'ın Antikythera adası açıklarında denizin 45 metre altında başladı. Bir Roma batığından çıkarılan bronz dişli çarklar M.Ö. 1. yüzyıla aitti. Ancak bu basit bir kalıntı değil. Isaac Newton'dan tam 1600 yıl önce gökyüzünü simüle eden bir analog bilgisayardı. İçindeki 30'dan fazla karmaşık dişli, güneşin ve ayın hareketlerini, hatta gezegenlerin yörüngesindeki milimetrik sapmaları hesaplıyordu. Diferansiyel dişli sistemleri barındıran bu mekanizma, antik dünyada bizden çok daha ileri bir matematiksel ilmin var olduğunu kanıtlıyor. Peki, bu denli karmaşık bir mühendislik disiplini nasıl oldu da 1000 yıl boyunca ortadan kayboldu? Bu cihaz, tarihin tozlu sayfalarından silinmiş devasa bir kütüphanenin, kayıp bir akademik dünyanın son temsilcisi miydi? Gizem, taşların dilinde devam ediyor. Bolivya'nın yüksek platolarındaki Puma Punku, taş işçiliğinin bittiği, makineleşmenin başladığı yerdir. Buradaki andezit bloklar, ilkel bakır keskilerle yapılması mümkün olmayan bir hassasiyete sahiptir. Bloklar üzerindeki H şeklindeki yapılar ve milimetrik kanallar sanki bir kalıptan dökülmüş gibi kusursuzdur. Modern mühendisler, bu sertlikteki taşların üzerindeki o 90 derecelik iç açıların ancak elmas uçlu, yüksek devirli makinelerle yapılabileceğini belirtiyor. Bu taşlar birbirine bir Lego parçası gibi kilitlenirken bize şunu soruyor. Binlerce yıl önce bu taşları birer peynir gibi kesen o mekanik güç neydi? Mısır'ın yeraltı tünellerinde Sakkara'da bulunan Serapeum, yasak arkeolojinin en ağır kanıtıdır. Burada her biri en az 80 ton ağırlığında olan 24 devasa granit kutu bulunur. Bu kutuların kapakları ise tam 30 tondur. Asıl gizem, bu devasa kütlelerin dar yeraltı tünellerine nasıl sokulduğu değil, iç yüzeyleridir. Granit kutuların içi, optik bir aynadan daha pürüzsüz ve 90 derecelik açılarla işlenmiş durumdadır. Modern ölçüm cihazları bu yüzeylerde mikron düzeyinde bile hata bulamıyor. Bu devasa granit kutular birer mezar mıydı, yoksa bugün bile taklit edemediğimiz bir enerji frekansını hapseden teknik birer ekipman mı?
Ünlü arkeolog Sir Flinders Petrie, Mısır'daki granit bloklar üzerinde yaptığı incelemelerde akıl almaz bir detay keşfetti. Bazı granit parçalarında spiral şeklinde matkap izleri vardı. Petrie, bu yivlerin derinliğini ölçtüğünde şok edici bir gerçeğe ulaştı. Bu matkap, taşa girdiği her bir devirde tam 2 milimetre ilerliyordu. Bu hız, bugün bizim en güçlü elmas matkaplarımızın bile çok ötesindedir. Bu veriler, antik insanların graniti ses dalgalarıyla veya bugün bilmediğimiz bir frekans teknolojisiyle yumuşatarak deldiklerini gösteriyor. Geçmişin mühendisleri, bizim yeni keşfettiğimiz fizik kuralları binlerce yıl önce mi kullanıyordu? Yoksa bu izler, tarihin derinliklerinde saklı kalmış devasa bir endüstrinin kalıntıları mı? Peki ya enerji? Elektriğin keşfi için 18. yüzyılı beklediğimizi sanıyoruz. Ancak Mezopotamya topraklarında, Bağdat yakınlarında bulunan basit bir toprak kap, bu tarihi binlerce yıl geriye çekiyor. Bağdat Pili olarak adlandırılan bu nesne, bir toprak kap, bir bakır silindir ve bir demir çubuktan oluşuyor. İçine asidik bir sıvı eklendiğinde bu düzenek elektrik üretmeye başlıyor. Bilim dünyası bunun basit bir galvanizleme aracı olduğunu söylese de bu pillerin bir araya gelerek çok daha büyük bir enerji sisteminin parçası olma ihtimali tüm teknoloji tarihimizi sarsıyor. Kadim dünyada elektrik bir inanç mucizesi olarak mı kullanılıyordu yoksa gerçek bir mühendislik çözümü müydü? Mısır'daki Dendera Tapınağı'nın duvarlarında yer alan o tuhaf tasvirler, Bağdat pilinin eksik parçasını tamamlıyor olabilir. Dev bir cam tüpü andıran figürler, içinden geçen yılan benzeri filamentler ve onlara bağlı olan enerji hatları. Eğer bunlar birer ampul değilse, binlerce tonluk taşlarla kapatılmış, güneş ışığı girmeyen piramitlerin dehlizlerinde neden tek bir meşale izi, tek bir kurum lekesi bulunmuyor? Bu yapılar, iz bırakmayan temiz bir enerjiyle, yapay bir ışıkla aydınlatılmış olabilir mi? Eğer antik dünya sandığımızdan daha aydınlıksa, bu büyük bilgi hangi büyük felaketle karanlığa gömüldü? Ancak mekanik gizem sadece yer altında değil, gökyüzünde de devam ediyor. 1898 yılında Sakkara'da bir mezarda bulunan ve Sakkara kuşu olarak adlandırılan ahşap nesne aerodinamik bir mucizedir. İlk bakışta bir kuşu andırsa da kanat yapısı ve kuyruk tasarımı modern bir planör ile neredeyse aynıdır. NASA bilim insanlarının yaptığı rüzgar tüneli testleri bu nesnenin mükemmel bir uçuş kapasitesine sahip olduğunu kanıtladı. Güney Amerika'da bulunan Quimbaya altın figürleri ise bu bilmeceyi daha da ileri taşıyor. Kanatları, motor yuvaları ve kuyruk dümenleriyle bu figürler biyolojik bir canlıdan ziyade modern bir jet uçağının kopyası gibidir. Antik insanlar uçuşun mekaniğini ve aerodinamiğin kurallarını binlerce yıl önce nasıl çözmüştü? Bu bir hayal gücü müydü yoksa gökyüzüne hakim olan kayıp bir teknolojinin küçük modelleri mi?
Ve nihayet insan hayal gücünün durduğu nokta. Lübnan'daki Baalbek Tapınağı. Burada triliton olarak bilinen 3 dev taş blok yer alıyor. Her biri 800 tondan fazladır. Modern vinçlerin bile yerinden oynatmakta zorlandığı bu kütleler 7 metre yüksekliğe nasıl çıkarıldı? Taş ocağındaki 1200 tonluk dördüncü taş, yani güneyin taşı ise bize şunu haykırıyor. Bizim bilmediğimiz bir lojistik yöntem vardı. Belki sesle, belki manyetizmayla, belki de bugün adını bile koyamadığımız bir frekans gücüyle. Fizik kuralları bu kütlelerin halat ve kas gücüyle taşınmasının imkansız olduğunu açıkça söylüyor. Bugün elimizde kalan bu paslı çarklar, lazer hassasiyetindeki taşlar ve devasa bloklar bize tek bir gerçeği fısıldıyor. Bizler tarihin ilk değil, belki de sonuncu zirvesiyiz. Belki de insanlık her birkaç bin yılda bir zirveye ulaşıp sonra her şeyi unutarak sıfırdan başlayan bir hafıza kaybı döngüsünün içindedir. Baalbek'in dev taşlarından Antikythera'nın hassas dişlilerine kadar her bulgu aslında aynı soruyu soruyor. Biz kimiz ve gerçekte neler başarabiliriz? Geçmiş sadece topraktan ibaret değildir. O, sormaya korktuğumuz sorularla açılacak devasa bir kapıdır. Ve belki de bu kapının ardında bulacağımız en büyük gerçek, modern dünyamızın ne kadar kırılgan olduğudur. Kadim dünyanın bu sessiz tanıkları, biz onları gerçekten anlayana kadar beklemeye devam edecek. Peki sizce tarih kitaplarımızın görmezden geldiği o devasa boşlukta hangi sırlar saklı? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın. İnsanlığın kayıp hafızasını keşfettiğimiz bir sonraki yolculukta buluşmak üzere.